Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir süredir kullanmış olduğum bu yeni tripodu konuşacağız. Bu tripod Sirui'nin ağır hizmet tipi tripodu SQ75 diye geçiyor ve VHS-10 video kafaya sahip hidrolik sıvı destekli bir video kafa. Tamamen profesyonel seviyede bir tripod ve ağır hizmet tipi tripod. Ağır hizmet tipi tripodları bildiğiniz gibi özellikle video prodüksiyon işlerinde profesyonel sahalarda kullanılıyor. İşte doğada, yaban hayat çekimlerinde, dizilerde, filmlerde, setlerde bu tarz ağır hizmet tipi tripodları görebiliyorsunuz. Tabii ki bunların bir sürü çeşidi var ve fiyatlarına göre de kaliteleri, sınıfları, özellikleri değişiyor. Sirui'nin bu yeni tripodunun oldukça güzel özellikleri var. Hızlı kullanılabiliyor. Hem yüksek hem alçak da kullanım performansı çok iyi ve 18 kilograma kadar taşıma kapasitesiyle de özellikle benim gibi işte teleobjektifler, ağır makineler kullananlar için de harika profesyonel bir video kafa var. Tüm özelliklerini şimdi sizlerle detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle her zamanki setup'ımı şu şekilde takıyorum. Bakın çok güzel bir kilit sistemiyle oturuyor. Ve şuradan sıktığım zaman artık oynamıyor. Bakın bu şekilde tek hareketle kilitliyorsunuz. Mekanizması çok güzel bir şekilde oturuyor. Şu an aslında bakın tripodun kafası boşta. Bırakıyorum. Arkaya doğru devrilmiyor. Öne doğru indiriyorum. Geriye doğru itiyor. Bu kadar ağırlık olmasına rağmen. Bunu nasıl yapıyor? Bu özellikler neler? Şimdi detaylara geçelim. Şimdi öncelikle bu tripod hızlı açılan bir ağır hizmet tripodu. Tek bir mandal hareketiyle iki kademede birden açabiliyorsunuz. Sadece şu mavi mandalları açtıktan sonra tripodu yukarıya kaldırmanız yeterli. Bakın iki kademe ayak birden açılıyor. Sonra sadece bunları kapatıyorsunuz ve tripodunuz 1820 santimetreye çıkıyor. Boyumun da üzerinde bir yükseklikte çalışabiliyorum. Özellikle işte sahne çekimlerinde, konser çekimlerinde avantajlı bir tripod. Eski tip tripodlar gibi böyle 6 tane mandal açmıyorsunuz. Sadece 3 tane mandal açarak olayı çözmüş oluyorsunuz. Hatta bazılarında 9 tane mandalla uğraşıyordunuz. Bunda öyle bir durum yok. Mekanizması çok kullanışlı. Malzemesi karbon fiber. Karbon fiber olduğu için de çok dayanıklı bir tripod. Dediğim gibi 18 kilogram taşıma kapasitesi var. Tripodun kendisi 2,5 kilogram. Kafa 2,5 kilogram. Düşünün yani nasıl iyi bir kafa olduğunu. Toplamda 5 kilogram gibi görünüyor ama şu taşıma kulpuyla beraber ve bu alttaki plastik parçayla birlikte tam olarak 5,9 kilogram bir tripod. Bu kadar yük taşıyan ve bu özellikle bir tripod için bence çok iyi. Çünkü daha önceki ağır hizmet tripodlarım çok daha ağırdı. Bu gerçekten hafif, taşınabilir, kullanımı kolay bir tripod. Bu tripodda Sirui'nin geliştirdiği ilginç bir geçme mekanizması var. Yani iç içe geçen bir mekanizma var. Bu tripodu hem toplamayı hem de böyle yukarıya kaldırmayı kolaylaştırıyor. Hatırlarsanız önceki videolarımda bu tarz tripodları toplarken böyle zikzak çizmek gerekiyordu. Kolay kolay böyle iç içe geçip hızlıca toparlanmıyordu. Bu tripod çok hızlı bir şekilde de toparlanabiliyor. Az önce açtık. Şimdi de bakın toparlamasını yapalım. Üzerinde bu kadar yük var. Dikkat edin. Bakın bırakıyorum aşağıya ve tripod iniyor. Yani hiç böyle zikzak çizmeme gerek kalmıyor. Bu muazzam bir şey. Bunu çok beğendim. Ve şu kilitler çok kullanışlı. Yumuşak. İşte böyle metal olduğu için sanki böyle elinize zarar verecekmiş gibi ama müthiş işleme yapılmış. O yüzden de çok keyifli ve rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi alt açıya geçmişken tekrar size burada bu tripodun ayrı bir güzel özelliğinden bahsedeceğim. O da bu tripodun ayakları daha fazla açılabiliyor. Böylece zaten bakın çok sağlam duruyorken daha da sağlam durabiliyor ve daha alt açılarda kullanabiliyorsunuz. Yaban hayatı belgeselleri çekerken alt açı benim için çok önemli. Çünkü hayvanlara böyle daha göz hizasından çekim yapabilmek çok değerli. O yüzden şu halkaları şöyle çeviriyorsunuz ve ayaklar daha da açılıyor. Bakın bu noktaya geliyor, bu buraya geliyor. Ve şunu da şöyle uzatalım. Bakın çok daha alçak bir pozisyona geçtik ve tripod bu haliyle neredeyse titremiyor. Bu müthiş bir şey. Tripod bu haliyle yerden 48 cm yükseklikte, yere oldukça yakın. Kafayı da eklediğimiz zaman 65 santim yükseklik oluyor. Yani şu plate kısmına kadar yerden 65 santim yükseklik. Bu da alt açılarda çalışırken, çekim yaparken inanılmaz derecede kolaylık sağlıyor. Bunu çok beğendim. Çoğunlukla da ben tripodu bu şekilde kullandım. Ve bu halden tripodu toplamak da çok kolay. Şimdi bu tripodun tabii güzel olan bir tarafı 75 mm bir kase var. Bu da alttan şu Ufuk çizgisini yani su terazisini ayarlayabileceğiniz anlamına geliyor. Şöyle teraziyi ayarlıyorsunuz. Böylece pan ve tilt hareketlerini yaparken ufuk çizgisinde oynama olmuyor. Eğer bu teraziyi yapmazsanız böyle oynamalar yapar. Genelde ağır hizmet tripodlarında bu kase tipi kullanılıyor ama işte geçenlerde tanıttığım bir tripodda böyle bir kase tipi yoktu. Ayaklarından terazisi yapılıyordu ama onu da yere sıfır indirdiğiniz zaman bu sefer ayaktan terazi yapamadığınız için yamuk kalıyordu. Ama bunda hem böyle bir alt açıya inebiliyorsunuz hem de teraziyi ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çok çok güzel. Bu haldeyken de yine çok rahat bir şekilde tekrar bakın kaldırabiliyorsunuz. İki kademe birden açılıyor. Hemen kapatıyorsunuz. Ve daha geniş yere oturduğu için daha dengede duruyor. İşte devrilme ihtimali ortadan kalkıyor ve yine gayet yüksek. Bu tripodu bir süredir kullanıyorum ve kullanırken çok keyif aldığımı söylemek istiyorum. Hem Manyas Kuş Cenneti civarında hem işte farklı çekimlerde ormanlık alanda kullandım bu tripodu. Taşıması kolay, ekipmanı çok sağlam bir şekilde tutuyor. Yani her parçası çok sağlam ve düzgün olduğu için size güven veriyor. Karbon malzeme olduğu için gayet dayanıklı ve bu işte kolay kullanımı, hızlı olması, hemen ayarlayabiliyor olmanız her şeyi çok çok pratik. Bu taşıma kısmı da çok güzel. İşte kolunu uzatabiliyorsunuz vesaire. Harika. Kafası da zaten çok iyi. Kafayı birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım size. Çünkü bir sürü özellik var. Bu yere değen parça bir dezavantaj gibi görünebilir ama bu esnek yapıda, yani şu şekilde esnek bir malzeme kullanılmış, eğilip bükülüyor ve dolayısıyla kırılmıyor. Kırılmadığı için de açıkçası bu çok güzel, çünkü daha önce çok pahalı bir tripodun bu zemin bağlantısını kırmıştım ben. Bulunduğu yerden kaldırırken esneme yapısı olmadığı için, tamamen sert plastik olduğu için kırılmıştı. Ama bu daha esnek bir malzeme. Dolayısıyla kırılmıyor. Bayağı da esneyebiliyor. O yönden çok çok avantajlı. Şimdi kafanın detaylarına geçelim. Tripodu aşağı indireyim. Bakın şöyle yine çok hızlı bir şekilde inecek. Hiç zikzak yapmama gerek yok. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kapanıyor. Ve bu şekilde yine kapatıyorum. Hazırım. Şimdi gelelim bu tripodun hidrolik kafasına. VHS-10 koduyla tanımlanan bu kafa hidrolik bir yapıda ve size duruma göre direnç sağlıyor. Bir karşı direnç sağlıyor ve bu akış hızını ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle pan hareketi için 0 ile 3 arasında bir derecelendirme var. Bakın şöyle tamamen sıfıra aldığınızda hiçbir direnç uygulamadan bu şekilde tripodun kafası dönüyor. 1'e aldığınız zaman az bir direnç, işte 2'de biraz daha fazla, 3'te de oldukça keyifli ve güzel bir direnç sağlıyor size. İşin güzel tarafı pürüzsüz bir dönüş yapıyor.
Bu pürüzsüz dönüş sayesinde çok akıcı bir şekilde pan hareketlerini yapabiliyorsunuz. Unutmayın, üzerindeki ekipman oldukça ağır. Daha böyle sadece işte geniş açı bir objektif vesaire koyduğunuz zaman yine bu monitörler, mikrofon sistemi olsa bile çok dengeli bir pan hareketi yapabileceksiniz. Panla alakalı yine şurada bir mandal var. Çok güzel konumlandırılmış. Bunu açtığınız zaman bunu birazcık daha böyle sıkabiliyorsunuz ve daha fazla direnç de yapabiliyorsunuz. Ya da tamamen şu şekilde kilitlediğiniz zaman artık bu oynamıyor ve pan olayını kilitliyorsunuz. Yatay hareketi tamamen kilitliyorsunuz. Taşırken işte omzunuzda vesaire böyle yapabilirsiniz. Ya da açınızı ayarladınız, bozulmasını istemiyorsunuz. Bu mandalı bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Artık pan hiçbir şekilde oynamıyor. Tilt hareketinde de iki farklı ayar var. Yine bakın burada da görünüyor zaten. 0'dan 3'e kadar yine 4 kademeli bir ayar var. 0'a aldığım zaman bakın esnemeyi görüyorsunuz. Direnci azaltıyor ama ekipmanınıza hiçbir zaman zarar vermiyor. Yani böyle pat diye ekipman öne düşmüyor. Bakın beşik gibi sallanıyor. Bunu 1'e alıyorum. <clears throat> Etki biraz daha fazla, bakın daha yumuşak yapıyor. 2'ye alıyorum. Bunu biraz daha dikkatli bir şekilde yapıyor. 3'e alıyorum. Neredeyse 10 kilograma kadar bir karşı direnç size sağlıyor. Bunun gücünü de arkadaki tekerlekten ayarlıyorsunuz. Bunu sıfıra alırsanız orada da 7 kademeli bir değer var. Sıfıra alırsanız bu defa bakın öne doğru düşüyor. Bırakırsam inecek. İşte 6'da da en güçlü haline geliyor. Hiçbir şekilde inmiyor. Üzerine koyduğunuz ekipmanın ağırlığına göre bunu ayarlıyorsunuz. Böyle size esnek bir ayar sunuyor. Bu yan tarafta da yine bir tilt kilidi var. Böylece hiçbir şekilde tripod oynamıyor ve siz hem tilti hem de şuradan açarsanız panı kilitleyebiliyorsunuz. Taş gibi tripod sağlam bir şekilde duruyor. Ayaklarını açtığınız zaman rüzgardan vesaire etkilenmeyecektir. Çok sağlam bir şekilde titreme olmadan çekimlerinizi yapabilirsiniz. Kafa dediğim gibi 75 milimlik bir kaseye oturuyor ve şu alt kısmında da teraziyi ayarlayabilmek için bir sıkma parçası var. Bu da çok güzel düşünülmüş. Şöyle mesela şu an tamamen sıkı halde. Bunu şöyle iki defa çeviriyorsunuz. Sonra yandaki mavi mandala basıp çekip çıkartabiliyorsunuz. Böylece kafayı çok hızlı bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Normalde bunu böyle çevirip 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 duruyorsunuz ve size vakit kaybettiriyor. Ama burada bu çok güzel olmuş. Takarken de aynı şekilde mandala basıp ittiriyorsunuz. Sonra iki tur çeviriyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Teraziden de buradan bakıp tam olarak dengeliyorsunuz. Gece çalışırken de burada bir düğme var. Basıyorsunuz, terazinin ışığı yanıyor. Böylece yine tartıya alabiliyorsunuz. Ufuk çizgisini düzgün hale getirebiliyorsunuz. Bu ince detaylar da düşünülmüş. Yan tarafta pil kısmı var.
Çok güzel bir tripod kafası olmuş. Makineyi kafadan çıkartmak için şu yandaki mandalı açıyorsunuz. Hemen çıkmıyor yerinden. Şurada mavi bir mandal var. Buna basıyorsunuz ve çıkıyor. Böylece gayet rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Bu tripod plate'inin olduğu bölüm standart Manfrotto, Benro gibi tripodların plate'ini destekliyor. Yani dolayısıyla başka tripodlarınızda varsa o plate'leri kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada bir düğme var. Buna bastığınız zaman da DJI'nin RS2, RS3, RS4 plate'leriyle de uyumlu olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen gimbal'dan tripoda, tripod'dan gimbal'a makineyi söküp takabiliyorsunuz. Böyle güzellikleri de var. Tekrar oturtmak istediğiniz zaman bu şekilde oturtuyorsunuz. Sonra da sıkıyorsunuz buradan ve yerine oturuyor. Hepsi bu kadar. Bu kadar yerde konuştum yeter. Tripodu tekrar yükselttim ve son bir iki hususa daha değinip videoyu kapatacağım. Diğer önemli bir nokta, şurada bir tutma kısmı var. Bu üç tarafa da takılabiliyor. Bu 3/8 büyük tripod vidası boyutlarında. Dolayısıyla bu kolu bu üç farklı yere de bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca buralara isterseniz Magic Arm'lar da takabiliyorsunuz. Farklı aparatlar bağlayabiliyorsunuz. Monitör bağlayabilirsiniz. Üzerine aksiyon kameraları vesaire bağlarsınız. Böylece kamera arkasında çekmek isterseniz tripodun bu 3 noktasında da bu var. Tutma kısmında bir de alyan anahtarı gizli. Bu da güzel düşünülmüş. Buradan alyan anahtarını çıkartıyorsunuz ve herhangi bir vida gevşerse sıkıyorsunuz. Bu alyan anahtarı güzel olmuş. Çantanın içerisinden 3 farklı boyda alyan anahtarı da geliyor ayrıca. Tüm ayaklardaki vidaları vesaire de sıkmak için alyan anahtarları da mevcut. Tutma kısmı, yani pan ve tilt hareketlerini yapacağınız bu çevirme kısmının boyu değişebiliyor. Şöyle daha uzun bir halde de kullanabiliyorsunuz. Bu size daha pürüzsüz pan tilt yapma şansı verir. Yeriniz rahatsa, çalışma alanınız, böyle daha uzun çalışabilirsiniz. Böyle bir avantajı da var. Boyu bu şekilde ayarlanabiliyor. Her tripodda olan gibi bu esneklik de yine var. Sağlak ve solak olanlar için de bunun iki tarafa da bağlayabiliyorsunuz. Ya da bu saptan bir tane daha satın alıp çift kullanımda yapabiliyorsunuz. İki tarafında da bu girişten mevcut. Ayrıca kafanın hemen önünde 1/4 tripod yuvası da var. Böylece buraya da bir Magic Arm ya da başka bir aksesuar bağlayabilirsiniz. Ayrıca uzun plate kullanırsanız şu şekilde bakın, plate ileri geri hareket edebiliyor. Güvenlik var. Bakın çıkmıyor yerinden. Belli bir alanda hareket edebiliyor. Uzun plate'lerin bu güvenlik yerleri daha dışa doğru olduğu için çok daha geniş hareketi yapabiliyorsunuz. Böylece tripodu daha çok terazide tutabiliyorsunuz. Üzerindeki ekipmanların ağırlık merkezine göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Tripodun pabuçları çıkıyor. Pabuçlarını çıkarttığınız zaman çiviler ortaya çıkıyor ve farklı arazilerde çivi kullanıyorsunuz. Çivili kullanmak isterseniz bunu kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla bacaklar tamamen serbest kalıyor.
Tripodu dengede tutamazsınız. O yüzden şu ara bağlantısı, ayrı satılan ara bağlantısını almanız gerekiyor. Ama hani şu bağlantı da çanta içerisinden gelseymiş güzel olurmuş. Ama öyle bir durum yok. Çanta demişken bu arada bu tripodla alakalı tabii ben bütün olumlu şeyleri söyledim. Olumsuz bir şey var mı diye söyleyecek olursak ilk akla gelen şey çanta. Tripodun fiyatını biraz uygun tutmak istemişler. Çantadan taviz verilmiş. Çanta biraz basite kaçılmış. İçinde bir cep yok. Yani çanta dışında ben bu tripoda eksi verebileceğim bir taraf açıkçası yok. Çok keyifle kullandım tripodu. Bu sınıftaki tripodlar içerisinde açıkçası oldukça uygun fiyatlı. Yani yine pek çoğunuza pahalı gelecektir ama ağır hizmet tripoduna ihtiyacınız yoksa zaten sorun değil. Daha farklı tripodlar kullanabilirsiniz. Bu daha ziyade video işleriyle uğraşanlar için, film çekenler için, kısa film, sinema filmi, belgesel, yani ciddi anlamda böyle ağır ekipmanlar kullanacaksanız zaten kullanacağınız bir tripod. Böyle ekipmanları da alelade bir tripodun üzerine koyamazsınız. Yazık olur. Düşürürsünüz, kırarsınız vesaire. O noktada sıkıntı olur. O yüzden bu ağır hizmet tipi tripodlara ihtiyacınız var. O sınıfta bu özellikleriyle, bu sağlamlığıyla, bu kullanım rahatlığıyla bence fiyatı makul ve gayet de iyi bir fiyata satılıyor. Şu ayak kısmını dediğim gibi esnek olmasına bayıldım. Yere iyice inmesini çok sevdim. Böylece alt açılarda çok rahat çalışabiliyorum. İstediğim yükseklikte çalışabiliyorum. Kafanın karşı direnci çok güzel, kullanımı çok güzel, pürüzsüzlüğü ve akıcılığı çok güzel. Açıkçası bu ekipmanımla, her zaman kullandığım bu ekipmanımla gayet rahat bir şekilde çekim yapabildim, kullanabildim. Bunlar çok çok değerli. Ağır işlerde, arazide, doğada, çekim stüdyolarında, dizilerde, filmlerde, kısa filmlerde vesaire kullanılabilecek ağır hizmet tipi karbon fiber bir tripod. Soran varsa, ağır hizmet tripodu arayan varsa bu Sirui'nin SQ75 tripodunu tavsiye ederim gönül rahatlığıyla. Kendim de kullanacağım ürünleri her zaman sizlere tavsiye ediyorum. Sizlere tanıtacağım ürünler de genelde benim de kullanacağım ürünler oluyor. Beni tanıyorsunuz ama ben bilmeyenler için bunu yine bu şekilde söylemek istedim. Bugün de bu SQ75 Sirui tripodu konuştuk. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.